Ustacım, omaç e, yöresel bir yemek değil mi? Evet, Şimdi bak, su koyduk değil mi? Su koyduk, Ne bu? Bu ne? Omaç, biz omaç dedik. Omaç mı? Nasıl yapılıyor bu? Su, omaç yapıyoruz. Yapılışı öyle mi? Evet. Hamurdan mı yapılıyor bu? Hamurcu. Evet. Sadece su, tuz. Tamam da bu halde nasıl böyle parça parça oluyor yani? Böyle şey, karıştıra karıştıra. Harikana gibi mi yani? Harika. Önce hamur yapıyoruz, sonra bunu kurutuyoruz, sonra elinizle ovalıyorsunuz, bu hale geliyor değil mi? Tarhana yapar. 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 Tarhana unu, su, tuzu, yoğuruyoruz hamuru. Ha. Sonra onu tarhana gibi ovalıyoruz. Parça parça oluyor. Şimdi şey. sıcak suya bunu değil mi? Ha. Tarhana bir şey gibi. Çok su koymuyor. Sadece unu karışacak kadar. Ha. Unu karışacak kadar koyuyor. Tamam. Ondan sonra böyle ovalar ovalar bu bu, bu hale getiriyor. Ha. Adı da omaçya. Omaç. Evet. Başka şekil adı yok. Bu burada mı yapılıyor, Ortaçiköy'de mi yapılıyor? Başka yeri yapılıyor mu? Başka yerde yapılıyor mu bilmiyorum. Biz hmm. burada yapmıyoruz. Tamam. Bir daha, daha açıyorum. Hemen tamam, hemen tamam. evet, evet, tarafına bir şey gibi olacak yani, değil mi? Aynen. Hımm. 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 Bu düğünlere özel mi yapılıyor? Her zaman yapılıyor mu? Bu düğünlerde pişmez abi. Biz Bu özel olarak yapıyoruz. Özel yapıyoruz. Özel şey Tamam. tamam. Ya. bir süt mü ilave ediyorsun? <laughs> bir dakika. Gel bir <laughs> şey, <laughs> abi geçsin ondan sonra. Şey. Şimdi sütü katabilirsin eğer o bir seyir. Sütü ilave ediyoruz değil mi? Aynen. <laughs> tamam. Sonra tuz ilave ediyorsun. <laughs> Ooo süper baya çok. Bir dakika şu. Evet arkadaşlar. Şimdi de sütünü ilave ettik. Süt yetersiz. Sanırım bol süt oluyor, değil mi? Hiç su olmaz mı yenge? Hep sütle yapsam olmaz mı? O zaman tadı olmaz. Tadı olmaz mı? Evet. Evet. Evet değerli abonelerimiz. Ee, çorbamız artık hazır. Bir nevi bulgur pilavına benziyor içi. Ben daha henüz tatmadım. Ya. Ama tadına bir bakalım Un çorba. nasılmış. Un çorbası. Un çorbası mı? Mamma Muamma mı öyle bir şey diyorlar değil mi? Un çorbası. Hmm. Bundan yapıyorlar böyle karıştırıyorlar, elekten hmm. geçiriyorlar. Bulamaş. Şeye benziyor bu abi bulamaş. ya. Bulamaş. Sen şöyle erişteye benziyor ya. Erişte bulamaş. şey söylüyor yani. Bunu ince söylüyor. Baba sen ince yapıyorsun? Ya Peki bu mi? hani yoğuruyorsunuz ya. Bekliyor mu belli bir gün? Beklemiyor. Hemen. Bunlar kepek değil. Hemen o Vallahi tabii. Tamam. geçiyor. Peki kurutmadan geçiyor mu o şekilde? Ha kurutmadan geçiyor. Ama eee. ben bu şeyde koyacağım. Kenesini Kenesini kurutuyor. Tamam. Ha, tamam sağ olasın. Bak Kız abi şimdi. Şey. Keşkek Keşkek yani. mi? He. Keşkek bildiğin Tamam. Keşkek duyuyoruz şimdi değil mi? Abi, Hadi bakalım. Şey keşkek. E, biz de, biz de ya, ya, antrenman yani. ondan yengi antrenmanla. Keşkek, keşkek. E kaçacağız mı şimdi abi? Sade bu sade Bu sade. Sade mi olacak? Etsin sen Ama tereyağı var abi. Öyle mi?